Merhaba değerli dostlar. Ders Dünyası nokta net olarak düzenlemiş olduğumuz Cumartesi derslerinden yeni bir dersteyiz. Bugün Üstad Bediüzzaman Said Nursi'nin Risale-i Nur Külliyatından Sözler isimli eserinden yirmi üçüncü söze başlayacağız inşallah. yirmi üçüncü sözde iki mebhas var. Birinci mebhastan birinci e, noktayı okuyacağız inşallah bugün. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. yirmi üçüncü söz, şu sözün iki mebhası vardır. Şu sözün iki konusu, iki bahsi vardır. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ اِلَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ. <clears throat> Andolsun ki biz insanı en güzel bir şekilde yarattık. Sonra da onu en aşağı seviyeye indirdik. Ancak iman eden ve güzel işler yapanlar müstesna. Tin Suresi dört ila altıncı ayetler. Birinci mebhas, birinci konu, birinci bahis, İmanın binler mehasininden, binlerce güzelliklerinden yalnız beşini beş nokta içinde beyan ederiz. Beş nokta içinde açıklayacağız. İmanın binlerce güzelliklerinden sadece beş tanesini beş nokta içinde açıklayacağız. Birinci nokta, İnsan nuru iman ile âlâ-i illiğine çıkar. İnsan iman nuru ile, iman ışığı ile, iman aydınlığı ile âlâ-i illiğine, yani yücelerin en yücesine çıkar. Cennete layık bir kıymet alır. Ve zulmet-i küfür ile, yani küfür karanlığı, inkar karanlığı ile esfel-i safiliğine düşer. Aşağıların en aşağısına düşer. Zulmet-i küfür, yani inkar etmek Allah'ı, ahireti, öteki dünyayı. Yani o inkar etmekle, o fikirle insanın kıymeti aşağı doğru, aşağıların en aşağısına düşer. Cehenneme ehil olacak, cehenneme layık olacak bir vaziyete girer. Neden? Çünkü iman insanı Sani Zülcelal'ine, yani yüceliği ve haşmeti sonsuz olan ve her şeyi sanatla yaratan Allah'a nispet ediyor. Yani ona bağlıyor. Bu kainatın, bu evrenin yaratıcısına bağlıyor. Sanatkarına bağlıyor. O işte insanı sanatlı bir şekilde yaratan sanatkarına bağlıyor. Kendisini yaratan, kendisi bir sanat eseri, kendisini yaratan sanatkarına bağlıyor iman. İman olmayınca o bağlantı kopuyor tabii ki.
İman bir intisaptır. İman bir bağlanmadır, bir bağlantıdır, bir irtibat kurmaktır yani. Yani <clears throat> e, varlık kimin tarafından yaratıldığının bağlantısını kurmaktır. O yaratıcıyla, o sanatkarla bağlantısı kurmaktır. Dolayısıyla insan da bu yaratıkların içinde bir varlık olduğuna göre insan kendisini yaratan yaratıcıyla, kendisini yapan, yaratan sanatkarla bağlantı kurmasıdır iman. İman olmayınca, inanmıyorum deyince o zaman bağlantı kalmıyor yani. Ancak imanla bu bağlantı, bu irtibat kuruluyor. Ondan gelen yüce kitapları, ondan gelen gönderilen peygamberleri, melekleri kabul ettiği zaman onunla konuştuğunu kabul ediyor ve konuşunca ne oluyor? Bir iletişim başlıyor. Yani bir irtibat başlıyor, bir bağlantı başlıyor yani. <clears throat> İman olmazsa bu bağlantı olmuyor tabii ki. İmanla başlıyor bu bağlantı. Önce iman etmesi gerekiyor. Evet Allah vardır ya da en azından şunu demesi lazım. Evet bu kainatın biri yaratıcısı vardır. Beni yaratan birisi olmasa lazım. Ben kendi kendime olmadım yani. Ben tesadüfen olmadım. Beni başka bu sebeplerle de tabiat da yapamaz. O zaman beni birisi yaptı yani. Birisi yarattı. Bir sanatkarım olması lazım. Bu kadar parmak izimden göz rengime kadar yani çok D N A'ma kadar her şeyi planlayan, programlayan bir sanatkar olmalı dediği an işte bağlantı başlıyor orada. Bir intisap başlıyor yani. Çünkü bu sefer onu tanımak, onu bilmek merak oluyor. Bu hangi din olursa olsun fark etmez yani. Orada e, Allah der, God der, Tanrı der, başka bir şey der ama sonuçta bir yaratıcıya bağlantı yani inanç olunca bir bağlantı başlıyor. Ondan sonra doğru iletişim, doğru bir inanç, doğru bir şekilde gitmesi o ayrı bir konu. Ama birinci adım böyle bir yaratıcının varlığını kabul etmek ya da etmemek. Bütün mesele bu yani. Dolayısıyla imanla baş, ilk birinci adım iman olunca bağlantı da başlıyor. Bir bağlantı kurulmaya başlanıyor. En azından e, onu tanıma, bilme merakıyla onunla nasıl iletişime geçebilirim, nasıl onunla bağlantıya geçebilirim şeyi e, insan içinde e, uyanıyor yani duygusu. <clears throat> İman bir intisaptır, bir bağlanmadır. Öyleyse insan iman ile insanda tezahür eden, insanda ortaya çıkan, görünen sanat-ı ilahiye, Allah'ın sanatı ve nukuş-ı esma-i Rabbaniye, Allah'ın güzel isimlerinin nakışları itibariyle bir kıymet alır. Yani o zaman o sanatkar beni nasıl tasarlamış, nasıl yaratmış, nasıl biçimlendirmiş? Bu sefer oradaki nakışlar nedir? İşte dedik ya parmak izim nasıldır, göz rengim nasıldır, işte endamım nasıldır, şeklim, şemalim nasıldır, görüntüm nasıldır? Oradaki nakışlar ve o sanat itibariyle bir kıymet almaya başlıyor.
Küfür yani inkar, inançsızlık, yok böyle bir şey kardeşim, tesadüfen olduk, tabiat yaptı veya rastgele olmuşuz işte kendi kendine oluyor her şey dediği an, böyle bir yaratıcı kabul etmediği an, inkar ettiği zaman, kabul etmediği an, inkar ettiği zaman ne oluyor? O nispeti, o bağlantıyı, o bağlamayı kat eder, keser. O bağlantı hani iletişimin kopu, kopması var ya, onun gibi bir telefon görüşmesi kopması gibi kabloyu kestin ya da ya da e, sinyaller kesildiği an, yaratıcıyla bağlantı kesildiği an kopar yani. O irtibat kopar yani. İlişki kopar. Yani inkar ettiği an bunu kesmiş oluyorsun. Bu bağlantıyı kesmiş oluyorsun. Küfür o nispeti, o bağlantıyı kat eder. O kattan, bu kesintiden sanat-ı Rabbani'ye gizlenir. Bu sefer Allah'ın sanatı gizlenir. Çünkü kabul etmiyor ki yani. Kendisinde görünen e, Allah'ın sanatını kabul etmediği için o zaman gizlenir yani, onu anlaşılmaz artık o şey. O, e, Rabbani, Allah'ın sanatı, Rabbani sanat gizlenir. Kıymeti dahi o zaman e, kıymeti nasıl olacak insanın? Kıymeti dahi yalnız madde itibariyle olur. Yani madde olarak nedir? İşte etten, kemikten, e, deriden böyle şekillendirilmişiz. Maddi yapısı kalıyor sadece. Madde ise hem faniye, hem gelip geçici, hem zaile, hem geçip giden, hem muvakkat, geçici bir hayata hayvani olduğundan, hayvani bir hayat, yaşayış olduğundan kıymeti hiç hükmündedir. O zaman kıymeti bir hiç hükmünde, yani hayvan gibi yaşamış oluyorsun o zaman. Hatta hayvandan daha aşağı seviyede yaşıyorsun. Niye? Çünkü hayvanın bir gayesi var, bir amacı var, bir yaratılış hedefi var yani. O bir şeye yarıyor. Biz niye, ne işe yarayacağız yani o zaman? Onun için bir e, ekosistemde bizim bir anlamımız olması için bizim yaratıcıyla bağlantı kurup onu o, anlamlandırıp işte halife-i arz olmak, onun adına yeryüzünde hareket etmek, onun istekleri doğrultusunda hareket etmek gerekiyor. O bağlantı olmadığı zaman bir hayvan gibi olursun. Hatta hayvandan daha aşağı oluyorsun çünkü senin vazifen kalmıyor, bir anlamın kalmıyor, yani bir kıymetin kalmıyor. Sadece maddi, hayvani bir yaşayış gibi yaşamış oluyorsun. O da hiç hükmündedir yani. Bizim için, insan için hiç hükmünde ama hayvan için hiç hükmünde değil. Çünkü hayvan işte kimi et veriyor, kimi süt veriyor, kimi yumurta veriyor. Birçok şey yarıyor yani. Kimi deri oluyor, kimi işte e, birçok yük taşıyor. Yani her birinin ekosistemde bir ekosistemde bir yeri var yani, dengesi var. Kimi bal veriyor, kimi işte e, bitkilerin işte e, gelişmesinde rol oynuyor. Yani birçok şeyde e, istihdam ediliyor, çalıştırılıyorlar yani onlar.
Bu sırrı bir temsille beyan edeceğiz. Bu sırrı, bu gizemi, bu gizli gerçekliği bir temsille, bir kıyaslamayla, bir benzetmeyle beyan edeceğiz, açıklayacağız. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Yani mesela burada bir örnek verecek üstad. Yani biz kendi insanların sanatlarını düşünelim. Sanat, sanatçı diyor, sanat eseri diyoruz. Şimdi bakalım, düşünelim. Özellikle bu resim, heykel e, örneği var burada. Oradan bakalım. Mesela insanların sanatlar içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrıdır. Şimdi sanatın bir maddi yapısı var. Bir de orada ifade ettiği mana var. Yani sanat var onun içinde. Bazen müsavi, bazen eşit. Yani maddesiyle sanatı birbirine eşit. Bazen madde daha kıymetli. Bazen olur ki sanatın hiçbir kıymeti yok. Maddesi daha kıymetli. Çerçevesi daha kıymetli. Tablo şeyi daha madde, kullanılan malzeme daha kıymetli. Bazen oluyor ki beş kuruşluk demir gibi bir maddede beş liralık bir sanat bulunuyor. Bazen de beş kuruşluk bir demir, yani beş kuruş dediğimiz yani şu andaki beş lira diyelim. beş liralık bir demir maddesinde beş bin liralık bir şey oluyor. Daha o çok kat kat fazla bir sanat oluyor. Belki, belki burada hatta bazen antika olan bir sanat bir milyon kıymeti aldığı halde maddesi beş kuruşa da değmiyor. Ya bazen oluyor ki beş kuruşa da değmiyor, beş liraya da değmiyor ama beş milyon kıymeti alıyor bazen de o şey e, sanat antika olduğu için. İşte öyle antika bir sanat, şimdi böyle bir antika bir sanat düşünelim. Öyle antika bir sanat, antikacıların çarşısına gidilse harika pişe, yani olağanüstü işler yapan ve pek eski, yani geçmişte yaşamış, hünerver, çok becerikli sanatkarına nispet ederek, o hem antika olduğu için eski, o dönemdeki o sanatkarına e, bağlantı kurarak, bağ kurarak, o bu şöyle büyük bir sanatçıydı falan diye böyle onu yad etmek anlamında onunla bir bağlantı kurarak o sanatkarı yad etmekle, onu anmakla ve o sanatta teşhir edilse, o sanatta bu şekilde teşhir edilse bir milyon fiyata satılır. Bu antikacıların çarşısında ki oluyor müzayedelerde. İşte bu falanca sanatçıydı, şöyle öndeydi, böyle yeni açılımlar yaptı, böyle sanatta devrim yaptı falan. O işte eseri buydu, bu eserle işte bunu gerçekleştirdi gibi o antika eseri teşhir edilse, e, sergilense bir milyon fiyata satılır. Ama aynı eser kaba demirciler çarşısına gidilse beş kuruşluk bir demir bahasına alınabilir. Yani o zaman diyelim ki kaba demirciler adam bilmiyor ki, sanatı anlamıyor ki, kıymetini bilmiyor ki. O zaman o ne oluyor? Zaten bunun maddesi beş kuruşluk bir şey diyor. beş kuruşluk bir demir pahasına, kıymetine alınabilir. Ancak öyle satılabilir yani.
Bu bir örnekti, benzetmeydi. İşte Üstad şimdi bize, bize bağlayacak bu olayı. İşte insan, insan Cenab-ı Hakk'ın, Hakk'ın ta kendisi olan, şeref ve azamet sahibi olan Yüce Allah'ın böyle antika bir sanatıdır. İnsan işte gerçekten diğer varlıklardan farkı burada ortaya çıkıyor. İnsan Cenab-ı Hakk'ın antika bir sanatıdır. Yani diğer varlıklar da sanat eseri ama insan antika bir sanat eseri. Yani çok daha farklı, çok daha özellikli, çok daha güzel, çok daha donanımlı, farklı bir yapıda yapılmış yani. Antika bir sanatıdır. Ve en nazik, en ince, zarif ve nazenin e, ince, nazlı, nazik bir mucize-i kudretidir. Allah'ın sonsuz, sonsuz kudretiyle bir mucize eseri olarak yarattığı şeydir. Mucize-i kudret mucizesidir yani. Gerçekten insan inceleyince, şimdi anatomi fizyoloji e, okuyorum ben. Gerçekten o işte hücreden başladık yani e, dokudan e, organlara doğru gidiyoruz. Yani o kadar antika bir şey var ki e, deriyi okuduk mesela. Yani her bir organın ayrı ayrı özellikleri var ve o organları oluşturan da dokular ve o dokuları oluşturan hücreler ve hücrenin içine giriyorsunuz birçok şeyler, D N A'sı, kromozomları falan. Yani gerçekten o, o kudret mucizesi bunlar. Yani gözle görülemeyecek kadar e, küçük, mikroskopla zor görülecek kadar bu kadar küçük şeyin içinde bu kadar harika işler oluyor yani. Şu anda mesela konuşuyoruz, canlıyız, hareket ediyoruz. Yani dinliyoruz, anlıyoruz. Beynimizdeki hücreler bizim bunu okuduğumuzu anlıyoruz, düşünüyoruz. Yani görüyoruz, e, işitiyoruz. Yani bunlar her birisi ayrı bir mucize yani aslında her birisi. Mucize-i kudrettir. Allah'ın sonsuz kudretiyle bir mucize olarak ortaya koyduğu bir şeydir yani insan. Ki insanı bütün esmasının, bütün o isimlerinin cilvesine, onun yansımasına mazhar, onun yansıdığı ve görüldüğü bir yer yapmış. Ve nakışlarına medar, o nakışlarına, süslemelerine bir e, bir vesile, bir eksen, bir e, odak noktası, bir kaynak noktası. Ve kainata, bu evrene, yaratılmış her şeye bir misal musaggar, küçültülmüş bir numune, bir örnek suretinde yaratmıştır. Yani bu kainatın küçük bir örneği şeklinde yaratmıştır insanı. Böyle oradan süzmüş, insanın içine yerleştirmiş adeta. Eğer nur iman, yani iman nuru, e, aydınlığı içine girse, o insanın içine girse, üstündeki bütün manidar bu anlamlı nakışlar o ışıkla okunur. İşte iman girdiği zaman evet benim yaratıcım beni böyle yapmış, bu şekilde tasarlamış, bu şekilde yaratmış, bu şekilde dizayn etmiş. Ee, yani bu ne oluyor? O, ben, işte gözümün rengini böyle vermiş, parmak izimi bu şekilde yapmış gibi böyle o ışıkla okunmaya başlıyor. O mümin, o iman etmiş, inanmış kişi şuurla, yani bilinç ve idrakla, anlayışla, farkındalıkla okur ve o intisapla, o bağlantıyla okutur. Hem kendi okur, farkına varır, farkındalık olur.
Kendini yaratan yaratıcı bana, bana bu nimetleri verdi ya Rabbi diye. Kendi okur hem de başkalarına bunu okutur. İşte Üstad bunu yap, yapanlardan birisi. Zaten peygamberler bu işin en başta, en büyük, bu işin en önde gelen büyük yüce insanlar. Ondan sonra gelen sahabeler, ondan sonra gelen alim zatlar, işte onlardan biri de Üstad. E bunlar işte okutuyor yani o bağlantıyla, o imanın gücüyle, kuvvetiyle diğer kendilerine okudukları gibi diğer insanlara da bunu o intisapla okutuyorlar. Yani Sani Zülcelal'in her şeyi sanatlı bir şekilde yaratan, sonsuz haşmet ve yücelik sahibi olan Allah'ın masnuuyum. Onun bir sanat eseri olan bir varlığıyım. Onun sanat eseriyim. Mahlukuyum. Onun yaratığıyım yani. Onun yaratmış olduğu bir varlığım yani. Onun yaratığıyım ben. Mahlukuyum. Yaratmış olduğu şeyim. Rahmet ve keremine mazharım. Şefkat ve merhametine ve ikram ve lütuflarına ve iyiliklerine mazharım. Yani onlar bana geliyor. O ikramlar, lütuflar işte şimdi birazdan ben kahvaltı yapacağım mesela, değil mi? Birazdan değişik nimetler önüme serilecek yani. Onlar işte o ikramlar bana geliyor. Lütuflar, iyilikler. En azından sabah kalktım, yaşıyorum yani, canlıyım şu anda. Bana hayatı veren o. Ha, öldürüp kendi huzuruna alacak olan da o yine beni. Ölüm de ayrı bir nimet tabii ki. Onun huzuruna gitmek için o kapıdan geçmemiz gerekiyor. Dolayısıyla onun rahmetine, onun acımasına, onun şefkatine, onun keremine, onun ikramına mazharım. Onlar yansıyor benim hayatımda. Nimetlerimde eşim var, çocuklarım var. O nimet annem var, babam var, kardeşlerim var. Yani hava var, teneffüs ediyorum, çiçekleri kokluyorum, gözüm görüyor Allah'a şükür, göremeyenler var. Onlara göre bir daha farklıyım. Onlara da Allah farklı bir şey veriyor. Kulağım var, işitiyorum. Duymayanlara göre bir kademe farklıyım. Ama onlara da Allah başka bir lütufta bulunuyor. Yani onlara, herkese Allah farklı farklı derecesine göre nimetler veriyor. O, onlara e, keremli e, ikramını gönderiyor ve merhametiyle, şefkatiyle merhamet ediyor ve onları orada yansıyor ve görünüyor. Gibi manalarla insandaki sanat-ı Rabbaniye, Allah'ın sanatı tezahür eder. İşte böyle, böylelikle bunun farkına varınca, bu bilinçle, bu farkındalıkla Allah'ın sanatı ortaya çıkıyor ve görünüyor ve insanlara gösteriliyor. Demek sanine, yani sanatkarına, her şeyi sanatlı bir şekilde yaratan Allah'ına intisaptan, bağlanma ibaret olan iman, insandaki bütün asar sanatı, bu sanat eserini ishar eder, gösterir imanla. İnsanın kıymeti o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur. Allah'ın onda yansıyan sanatına göre olur o kıymet. İmanın daha parlaksa oradaki sanat daha parlak görünür.
İnsanın kıymeti de o sanat-ı Rabbaniye'ye göre olur. Ve ayne-i samadaniye, yani e, her hiçbir şeye muhtaç olmayan, herkes ona muhtaç olan Allah'ın eserlerini gösteren ayna itibarıyladır. Yani onu ne kadar yansıtabiliyorsak, onun e, isimlerini biz e, ne kadar yansıtabiliyorsak ayne-i samadaniye, hiçbir şeye ihtiyacı olmayan o Allah'ın bir aynesi olma itibarıyla bir kıymetimiz olacak. Ne kadar yansıtabiliyorsak o kadar kıymetliyiz. İşte peygamberler en üst düzeyde yansıtmışlar ve Peygamberimiz bütün peygamberlerden en üst düzeyde yansıtmış. Bütün her şeyle yansıtmış onun e, samadani olan, o hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah'ın isimlerini en üst derecede yansıtmış bütün insanlığa. Ve derecesine göre işte diğer peygamberler, biz peygamberleri derece derece yarattık diyor zaten Allah. Dolayısıyla diğer peygamberler, diğer işte o peygamberlerin takipçileri, işte e, Hazreti İsa'yı havarileri, peygamberimiz sahabeleri ve diğer peygamberlerin ilk safı evvelleri, daha sonra gelen alimler, o alimlerin etrafındaki talebeler, mesela üstad var, üstaddan sonra talebeleri var gibi böyle devam ediyor silsileyle. Yani ayne-i samadani itibarıyledir. Onu ne kadar yansıtabiliyorsa o işte mübarek zatlar gibi, işte biz de derecede en son adi bizim benim gibi işte bizim gibi diyor demeyeyim de benim gibi bir adi sıradan bir inanan bir insanın imanı ne kadarsa o kadar yansıtabiliyorsa işte o kadar kıymetli oluyorsun. Ayne-i samadane itibariyle insanın kıymeti sanat-ı Rabbani'ye göre olur. Ondaki yansıyan Allah'ın sanatına göre olur ve ayne-i samadaniye göre o hiçbir şeye ihtiyacı olmayan Allah'ın ondaki isimlerinin yansıması derecesinde olur. O halde şu ehemmiyetsiz olan insan, bu şekilde baktığımız zaman çok değersiz, önemsiz olan insan şu itibarla, yani bu bağlantı itibarıyla bütün mahlukat üstünde, bütün yaratılmış olan her şeyin üstünde bir muhatab-ı ilahi, yani Allah'a muhatap olur. Yani Allah'ın bir muhatap oluyor. Ve cennete layık bir misafir Rabbani olur. Yani cennete layık bir Allah'ın misafiri olur. Bu dereceye çıksa ki peygamberlerden, mübarek zatlardan işte en son normal iman sahibi olan insana kadar derece derece işte o işte üstündeki yansıyan isimlere göre, imanın kuvvetine göre, ona muhatap olma derecesine göre, muhatap ilahi olma derecesine göre cennete layık bir misafir Rabbani olur. Hatta Cuma yamaçlarında Cenab-ı Hakk'ı görmek için, ki cennette de öyle bir derece derece olacak. Ee, orada da görenler olacak. Belki derecesine göre göremeyenler olacak. Onun için burada ne kadar parlak olursa bu derece, bu iman ne kadar parlatılırsa orada Cenab-ı Hakk'ı görme ve onu görme dereceleri de farklı olacak. Dolayısıyla ne kadar parlatırırsa imanı orada da bu e, feyizden, bu bereketten, bu şeyden daha fazla istifade edecektir. Allah'ın izniyle.
Eğer bunun tam tersi katı intisaptan ibaret olan, yani o mensubiyet bağının kesilmesinden, o bağlantının kesilmesinden ibaret olan küfür, yani inkar, inançsızlık, kabul etmemek, Allah'ı, yaratıcıyı, bir bu kainatın bir sanatkarını kabul etmemek insanın içine girse, bu duygu düşünce insanın içine girse, bu inanç, bu da bir inanç, küfür de bir inanç yani. Allah'a iman, iman, iman etmek bir inanç olduğu gibi Allah'ı inkar etmek de bir inanç. Hani ben inanmıyorum, aslında inanmıyorum diyerek inanıyor. Yani inanmadığına inanıyor aslında. Onu kabul ediyor, onu benimsemiş oluyor. Allah'ın yok olduğunu kabul etmiş oluyor, ona inanmış oluyor. Aslında inanıyor ama inançsızlığa inanmış oluyor yani. İşte küfür, yani inkar ederek bu şekilde inanmak, küfür etmek, yani inkar ederek etmek, inançsızlık insan içine girse o vakit bütün o manidar, o anlamlı nukuş-u esma ilahi, Allah'ın güzel isimlerinin nakışları karanlığa düşer, okunmaz. O kabul etmeyince ne oluyor? Her şey boş. Anlamsız kalıyor o zaman. Yani tesadüf falan böyle. Hiçbir şey kalmıyor, bir anlam kalmıyor. Zira sani unutulsa, yani her şeyi sanatlı bir şekilde yaratan Allah, sanatkar unutulsa, saniye müteveccih, yani o sanatkara dönük olan, sanatkara yönelik olan manevi cihetler de anlaşılmaz. Ona götürecek olan manevi olan o isimler, o yansımalar da anlaşılmaz. Çünkü o sanatkarı kabul etmeyince sanatkarın özellikleri, nitelikleri, vasıfları onlar da kayboluyor ortadan. O manevi bağlantılar da kaybolmuş oluyor. O zaman o cihetler de anlaşılmaz. Adeta baş aşağı düşer. O bütün özellikler, bütün sanat baş aşağı düşer. O manidar, o anlamlı âli sanatların, o yüce sanatların ve manevi âli nakışların, o yüce nakışların çoğu gizlenir. Bu sefer e, anlamsız olduğu için o orada ifade edilen mana gizlenmeye başlar. Çünkü hatta gidiyor, gidince sergileyince acaba sanatkar burada ne kastetmiş, ne anlatmak istiyor diye böyle de düşünüyoruz. İşte sanatkarla bağlantı olursa ne yap, gidip sanatkara sorabiliyorsun ya da sanatkarın göndermiş olduğu bir sergide rehberlik yapan kişiye sorabiliyorsun. Yani bu peygamber anlamda. E, ya da onun e, basmış olduğu broşüre, kataloğa bakabiliyorsun. Bu Kur'an-ı Kerim veya yüce kitaplar anlamda. Bu kainatın işte sergi salonunu anlatan. Evet, oradan e, öğrenebiliyorsun. E, dolayısıyla o bağlantı olduğu zaman bir anlam, yani çözme imkanı oluyor. Ama bunu kabul etmeyecek. Bu, buranın bir, bir sergiye girdiniz. Bunun ne sanatkarı var, ne bir kataloğu var, ne bir rehberi var. Hiçbir şey yok kardeşim. Bu buraya tesadüfen asılmış bir eserler. Veya bu heykeller buraya tesadüfen konmuş. Nasıl konmuşsa konmuş işte, gelmiş konmuş.
Dediğiniz an o, o zaman o sanatkarın sanatı da kalmıyor, vermek istediği mesaj da kalmıyor, özelliği de kalmıyor, serginin de bir anlamı kalmıyor, onun oraya gitmesinde hiçbir anlamı kalmıyor. Her şey boş yani. Her şey boş, boşa düşüyor yani. Dolayısıyla o âli sanatları ve manevi âli nakışların çoğu gizlenir. Baki kalan, kalan kısmı ise diğer kalan ve gözle görülen kısmı ise süfli, aşağı esbaba, sebeplere ve tabiata, yani doğaya, canlı cansız varlıklara, madde aleme ve tesadüfe verilip, tesadüfen gelmiş bu eserler buraya deyip, tesadüfen bu ağaçlar olmuş, tesadüfen bu kelebekler uçmuş, tesadüfen bu kuşlar havada uçuyor. Yani tesadüfen bu çocuk doğuyor, bebek oluyor falan. Yani biraz işte tamamen böyle Allah'la, sanatkarla irtibat kesilince böyle saçmalamalar başlıyor. Tesadüfe verilip nihayet sukut eder. Bu sefer nihayet en son düşer ve alçalır. İyice alçalmaya başlar. Her biri birer parlak elmas iken, her bir o varlık, her bir sanat eseri, her bir kelebek, her bir arı, her bir çiçek, her bir böcek, her bir insan, her bir bebek parlak bir elmas iken birer sönük şişe olurlar. O zaman hiçbir kıymeti olmayan bir şişeye dönerler. Elmastan şişeye dönüşüyor. Ehemmiyeti yalnız madde-i hayvaniyeye bakar. Bu sefer insana bakarken varlığa bakar sadece maddi hayat, ya ölüp çürüyüp yok olup gideceğiz diye bakar yani. Madde-i hayvani, hayvani maddeye bakar. Ee, onun için de bazıları götürüyor, yakıyor, işte bilmem e, kıymetsiz, yani kıymetsiz olarak görüyor yani o şeyi, cesedi yani. Ehemmiyeti yalnız madde-i hayvaniyeye bakar. Maddi bir hayat yaşıyor, hayvani bir hayat yaşıyor gibi oluyor o zaman. Yani aslında işte diyoruz ya, hayvanın bir görevi var ama insanın görevi bu değil. Hayvanın yaptığı görev değil, daha farklı bir görev var. Onu yapmayınca hayvani bir hayat kalıyor sadece elinde. O da hayvandan aşağı düşüyor çünkü hayvan görevi olduğu için o görevini yapıyor. Bu görevini yapmamış oluyor insan. İnanmayan insan. Ehemmiyeti yalnız madde-i hayvaneye bakar. Maddenin gayesi, hedefi ve meyvesi ise, sonucu ise dediğimiz gibi kısacık bir ömürde, çok kısa bir ömürde hayvanatın, o hayvanların en acizi, en güçsüzü ve en muhtacı, en çok ihtiyacı olanı ve en kederlisi, en çok üzüntü, keder duyanı olduğu bir halde yalnız cüz'i bir, çok az bir hayat geçirmektir ki yaşadığımız hayat bir şey değil yani altmış, yetmiş, seksen, doksan, ay, doksandan sonra zaten şuur da kayboluyor. Sonra tefessüh eder, yani bozulur, kokuşur gider. Tefessüh eder, bozulup gider. İşte küfür, yani inkar, inançsızlık ya da Allah'ın var olmadığına inanmak. Yani Allah'ın varlığına inanmak değil de var olmadığına inanmak. Böyle bir mahiyeti insaniyi, insana ait temel özellikleri, insanın iç yapısını yıkar. Yani mahveder, elmastan kömüre kalbeder. Yani elmasken, çok kıymetli bir şeyken Kömüre dönüştürür. Yani karbona dönüştürür. Yani ikisinin arası aslında çok yakın birbirlerine, elmasla karbon arasında bir küçük bir şey değişiklikle elmas olabiliyor. Bir anda o bir işte iman bağlantı olmayınca elmasken kömüre dönüştürebiliyor. Ebu, Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh gibi elmas kıymetinde olmak var ya da Ebu Cehil gibi kömür kıymetinde olmak var. İşte imanla imansız arasındaki derece ve mesafe bu kadar farklı. Diyerek bugünkü dersimizde burada bitirmiş olalım. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin.